Herkese merhaba, Hakmar Express TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta kakaolu bol cevizli yaz helvası yapıyoruz. En pratik haliyle hazırladım. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk olarak ocakta ısıttığımız tavamızın içine 250 gram tereyağı ekliyoruz ve biraz eritiyoruz. Erimiş olan tereyağımızın içine 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı olmak üzere unumuzu ekliyoruz ve kısık ateşte sürekli karıştırarak unumuzu kavuruyoruz. Kavurma işlemine un kokusu çıkıncaya ve rengi biraz kahverengiye dönünceye kadar devam ediyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika kadar sürüyor. Unumuz bir yandan kavrulurken biz de bu arada şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz için uygun bir kaba 2,5 su bardağı süt alıyoruz. Ardından 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı pekmez ve 1 yemek kaşığı dolusu tahin ekleyip şerbetimizi çırpıyoruz. Hazırladığımız şerbetten bir kase olacak şekilde güzelce kavurduğumuz un karışımımıza ekliyoruz ve şerbeti iyice çekene kadar 3-5 dakika kadar kavuruyoruz. Bu işlemleri kısık ateşte yapmamız çok önemli. İlk şerbeti çektikten sonra ikinci ve üçüncü olmak üzere şerbetlerini ekliyoruz ve iyice şerbetini çekip helva kıvamını alana kadar kavuruyoruz. Yine kısık ateşte devam ediyoruz. Şerbetinizi eklerken bir kase ya da benim kullandığım gibi bir sosluk kullanabilirsiniz. Tam kıvamında bir yaz helvası hazırlamak için şerbetini azar azar eklemek ve kavururken hep kısık ateşte tutmak en önemli püf noktasıdır. Artık tamamen şerbetlerini çekmiş olan helvamıza en son iri kırılmış ceviz parçaları ekliyoruz ve ocaktan alıyoruz. İlk sıcaklığı geçmiş olan helvamızı streç film serdiğimiz dikdörtgen baton kalıbımıza boşaltıyoruz ve sıkı sıkı bastırıyoruz. Streç filmi her yerine sardıktan sonra 24 saat buzdolabında bekletiyoruz. Süre sonunda kalıptan çıkartıyoruz ve dilim dilim kesiyoruz. Helvanızı ceviz yerine fındık ya da bademli de yapabilirsiniz. Yemek istediğiniz kadarını kesebilir, kalan helvanızı streç filme sararak dondurucunuzda 2 aya kadar muhafaza edebilirsiniz. Sizler de çok pratik bir şekilde evinizde yaz helvasını hazırlayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.